Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar. Arkadaşımın yanındayım.
Ben olmazsam olmaz zaten.
Anlıyorsunuz. Konuşmaya gerek yok. Evet arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hadi hazır ver.
Veya sola. Oradan abone olabilir bana. Ben de kanal açmayı düşünüyorum.
Kanalı var da video atmıyor arkadaşlar. Bundan sonra atacak.
Bundan sonra atacağıma emin değilim. Atarım ama ne zaman atacağımı bilmiyorum.
Emin
Bir yıl sonra da olabilir.
Buradan gel diğer diğer takımı.
Oğlum şurada adam var.
Oğlum diğer takımı yok edek. Gel şuraya. Allah Allah. Ya ya gerizekalı ya.
Ya öleceğim. Ya sus. Aa.
He, öldün.
Aa. Ölmedim. Ya.
La gel yardım et gel.
Baba Sigma'yım ben. Ha ben öldürdüm onu.
Evet arkadaşlar.
Sende bu var mı?
Sende bu var mı?
Hangisi?
Ben niye kullanıyorum onu? Ya.
Niye doğdun?
Oluyor mu la? La hayırdır la? Yeah, ben öldürdüm.
Bana ne?
Arkadaşlar gördünüz mü? Evet arkadaşlar maçımıza girdik.
Ya. Arkadaşlar ben bir köpek videosu görmüşüm. on dört gündür şeyin lafını yapıyorum. Ama çok güzel.
Aga be.
Aa, ben öldüm.
Spike.
Spike'ıma daldılar. Tamam anladık. En iyi Spike oyuncusu sensin Salih.
Evet arkadaşlar.
Az önce kendimi aşağıladım. Niye öldürüyorsun?
Ya ben ne oynuyorum ya? Yargı şov.
Ya umarım görmedin az önce ne yaptığımı.
Ne yaptın lan?
Kimse bilmeyecek. Ya Rosa oğlum alttaki adama gitsene. Oğlum,
Bot. Bot.
bana mı dedin sen az önce?
Evet. Evet arkadaşlar Salih Boss'a abone olun.
Sensin lan bot.
Bot. Daha bir adamı öldüreyim.
Ya.
Oğlum biz bunu kaç kere vurduk la?
Ha ben öldürdüm.
Aa, o öldürmüş. Ha.
Ama iyi misin?
Evet arkadaşlar ben iyiyim. Siz nasılsınız? Sen aşağı git. Aferin. Aferin.
İyi çocuk.
Bir yardım isterim.
Hayır.
İki kişi geliyorlar ama.
Ölmezsin. En iyisi sensin. Hani.
Kanka oy.
Ne boss adam?
Kanka bir sağdan geliyor bir soldan he.
Şimdi ben öleyim mi?
Öl.
Tamam.
Ona da şey yapamıyor.
Ya bot. Ya bot. Yemin ederim bot.
Ya bilerek öldüm ağlama.
Ya yürü git. Evet arkadaşlar,
Ya tekrara bas.
kalemize tekrardan girdik. Sinan vur gel.
Bu adam iyi değil. Oradaki kutuyu al. Oradaki adamı öldür. İyi çocuk.
Oğlum dur da ulti kasayım da.
Ağlamayacağım. Good boy. Ne demek?
Ha.
Ne demek?
Oğlum dur la dur. Ya ben oynamıyorum.
Ağlamak yok canımın içi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz botu.
Bot mu?
Adı üstünde bot.
Ya oğlum. Kaç?
Ya ben hiç adam öldüremedim ki.
Sıfıra yedi. Sen sıfır kilo almışsın, ben yedi kilo almışım. Evet arkadaşlar.
Onu niye oraya attın?
Hızlan. Ya bir türlü de alamadım. Aa.
Kanka kit yiyecek seni.
Kit beni ne yapacak?
Ultim lazım olur. Ya iyi misin?
Oğlum hızlanmak için atıyorum da iyi misin? Ayı gidiyor ya. Ha? Bak oradalar. Oğlum güçlü vuruyorlar seni.
Tekrar oyna. Bazı arkadaşlarımız yorum yapmış. Onlardan da çok teşekkür ediyorum.
Ben de yorum yaptım lan, bana da teşekkür et.
Sen kimsin lan?
Biz burada şey miyiz?
Kanka gel, şurada adam öldürüyorum.
Ya bak şu eldiven alamama işi çok kötü olay.
Ay git racon kes. Oha oha.
İki kişi vardı orada.
Evet tekrar oyna.
Ya şimdi adam Edgar'a El Primo dedi ya.
Arkadaşlar sorgulamayın.
El Primo'ya ihanet ettin sen.
Sorgulama.
Tamam kardeşim. Şu kutuyu çalmamız lazım. Şşş, saklan saklan saklan.
Çıkma. Atlasam alırım.
Atla atla atla. Ama biraz gelsin.
Gitti.
Ne niye atla? Ama şimdi atlarsın şimdi.
Kanka ona yetişemem.
Ama yok yok. Yok. Aa öldü. Nasıl öldürdün lan onu?
İşte yetenek buna. Ya vur artık.
Ee, körüm.
Kanka alttan elli kişi geliyordu da. Surge'ı alırım atlasam.
Ultisi gelirse alamazsın.
İşte.
Abi ne, ne yapayım? Baba baba ağlayacak da bizi ya.
Mal. Kanka ben atladım valla. Ben kaçtım valla.
Öleceğim vallahi.
Oğlum sana atlasaydı çok iyi olurdu. Sen de Grom'u atlardın.
Kanka ultim dolup hiper şarj basmam lazım.
Ya Grom gitse aradan çünkü o atıcı ya. Duvarın arkasından bizi vurabilir.
Surge'ü ben aldım. Alamadım. Biraz kaçmak zorunda kal.
Tamam ben aldım onu.
Uf erkek. Maçımıza girdik. Alırsın herhalde. Gitme. Gel bir yardıma da sevineyim.
Ha ben... Aa! Ya ben şu kol ben şu koltuğu bazen oynayamıyorum ya.
Ya bot! Rico da yargı dağıtıyor. Colt da şey. Ölüyordum.
Evet ben de ölüyordum. Zıplasana la ona. Ultisini mal gibi kullanırsa zıplarsın. Ben nasıl öldüm? Oğlum çok kötü kullandı ultisini. O yükleri al. Tamam yanda bir tane adam var gördün onu. Oğlum bekliyor yarım saat sonra niye? Ya onu atlama onu atlama. Atla lan aslında iki kişilermiş.
Bot.
Ne yapıyordu onlar?
Hiper şarj bu, bu maç. Kanka gitme istersen.
Ha, bunlar kim? Primo'yu alırsın. Sen de ne yapıyorsun?
Kanka orada. Nerede la bu adam? Aha gördüm.
Ha, üstten git üstten git. Ben de şu kutuyu alayım bari.
Ne haber sende?
Al.
Kanka artık vurmazsın diye şey düşündüm ama. Bekle hiper şarj basıp atlayacağım ona şimdi.
Oğlum ona da hiper şarjla atlama normal atla.
O ne yaptı az önce?
Ne bileyim. Yüksek seviye olsa alırdı seni. Yok aksesuar olsaydı alırdı seni de.
Atlayayım mı?
Atla atla. Ben buradayım çünkü. Kitaplar sana da. Aynen ben buradayım.
Vur vur vur. Mal Colt.
Kendini iyi oynay. Şakala. Şu duvar olmasa vuracağım onlara da.
Aynen he. Atlayayım mı?
Atla ya bunlar ne yapabilir? Ne yapabilir? Öldürebilir. Ne yaptım lan ben?
Yargıda attı. Bak. Benim ekrana bak şimdi. Videoyu burada bitiriyoruz. Hepinize bay bay, görüşürüz.